Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Tatile gidiyoruz. Hadi geçelim. Anne, tatilde birazcık kaydıraktan kayacağız mı? Büyük kaydıraklar var ya aquaparkta. Evet kızım, kayacağız ama sana göre değil. Bana? Sana göre değil. Neyse arkadaşlar, biz yavaştan hazırlanalım. Bonemi, gözlüğümü şöyle King taşır mısın hayatım? Tabii çocuklar, siz anahtarı taşıyın. Şunu da artık bırakalım. Yani evet. Hı. Ben kıyafetlerimi, bir şeylerimi alayım. King'cim. Şimdi ben şunu giyeyim. Şimdilik. Orada da mayomu giyeceğim. Ay King. Hı. Neyse hayatım. Tamam. Güneş kremimizi de alalım. Çocukları. Tamam. Güneş kremi de ben taşıyayım. Ya da dur. Ya da durun. Çocuklar. Lütfen sen taşı. İyi anne kızım. Peki peki. Cüzdanını da şöyle koyalım. Tamam, benim odam bitti. King'cim, King'cim, King'cim. Şimdi senin odanı hazırlayalım. King tatlım, sana orada mayo alalım mı? Tamam, oy. Hadi şimdi gidelim. Ay bu kıyafetler neden yerde ya? Ayrıca buraya benim arkadaşımın odası. Neyse gel. Hadi gidelim. Tamam. Hadi gel. Hı. Çocuklar gelin hadi. Tamam. Geldik. Evet arkadaşlar, geldik. Şimdilik kıyafet mayo alacağız. Değil mi King? Evet. Hadi gelin çocuklar. Geldik anne. Geldik anne. Merhabalar. Merhabalar. Ben bir tane çekilir misiniz? İyi tamam bir. Tamam. Siz de bir çekilir misiniz lütfen? Tabii. Ben bir tane şunu alacağım. King'ciğim. Lütfen. Giyer misin bunu? Tamam. Giderken biz bunu alırız. Tamam mı? Sorun yok değil mi? Evet yok. Evet başka. Kızıma da bunu alacağım. Kızım giy. Ay kızım diyorum. Hadi bakalım giy bakalım. Oğluşum. Tamam anne.
Ama bu kız. Aa doğru. Ben abimin üstümü giyeyim. Sonra abim benim mayomu giysin. Ben de bu mayoyu giyeyim. Aldı çocuklar. Bir de bana mayo kaldı. Aa, benim mayom var. Evet, başka istediğiniz var mı lütfen? Yok yok. 3, 4 tane bilet lütfen. Tabii ama burada 3 tane bilet kaldı. Olsun. O zaman olsun kızım, tut. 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 Babası. Benim ellerim dolu, kamera çıkıyorum. Benim ellerim de dolu. Dolu. Taşıyabilir misin kafanda? Taşırım anne. Sana zahmet. Hadi bakalım gelin, gel bakalım. Hadi tamam. Hı. Ay beyefendi gözlüğümü verir misiniz? Tabii. Neden aldık ki kadın? Ya gel kızım sen de bir. Allah Allah. Evet. Ben hayatım şurada şey yapıyorum, oturuyorum. Vallahi siz ne yaparsanız. Arkadaşlar kamerayı şuraya koyacağım. Kamerayı buraya koydum arkadaşlar. Bana bakın şimdi. Ay, ay birazcık sıcakmış ama olsun. Hayatım sen spor yapar mısın lütfen? Tabii arkadaşlar spor yapacağım ben. Kamerayı tutar mısın hayatım? Tabii. Arkadaşlar şimdi eşim şey yapacak spor. Merhabalar. Merhabalar. Kaç kişilik bilet? 3 kişilik. Tabii buyurun geçebilirsiniz. Beni izleyin şimdi. Tamam babacığım. Oha. Güçlü babam benim. King o 100.002 çok kilo. Tabii ki de taşıyayım. Şimdi King şunları taşısana, ben bilmiyorum. Tabii. King ne yaptın? 10 kilo. 10 kiloyla. Durun arkadaşlar. <gasps> 10, 15'e taşıyorsun. Güçlü babam benim. Güçlü babam benim. Tabii ne demek çocuklar. Ben de yapacağım. Ben de yapacağım ya. Çocuklar bunlar size göre değil. Yapsınlar. King onlara göre değil. Şu küçük yerinden yapsınlar. Tamam tamam. Çocuklar şimdi siz yapabilirsiniz. Ben biletlerinizi şuraya koyayım. Sen şuraya yere koyayım, ellerim dolu. Anahtarı da yere koy sen. Hı.
Tamam. Hadi bakalım. Hadi bak. Ben şunu alacağım. Ya ben onu alacaktım. Ben aldım. Ya çocuklar kavga etmeyin tamam. Heh. Ben de bunu aldım tamam. Ben de bunu seviyorum. O uzanıyorsun sen. Evet tatlım. Hı. Şu ayakta durmak için. Tamam tamam. Duydum. Ben de duyuyorum. Tamam çocuklar. Hadi alın bakalım. Ama bunları biz taşıyabiliyoruz. Aa evet bunlar çok hafif. Çocuklar ne yapalım? Bakın. Ya ben de yapacağım babacığım. Hayır çocuklar. Bunlar size göre değil. Ya. King bir de ben yapmak istiyorum. Tamam. Kamerayı ben tutayım. Çocuklar bırakır mısınız? Bir. Arkadaşlar durun. İş benim de. Benim de krem yapacak şeyi. Spor. Bakayım. Aa, hakikaten bunlar da oyuncak gibiymiş. Evet ya. Hadi çocuklar hadi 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 yallah yallah. Ya. Tamam. Ben saçımı çıkarayım. Şunu da çıkarayım. Hı. Of. Of. King bu ne? 160 bin kilo bu. King bu ne? Sen bunu nasıl taşıyorsun? Tabi taşıyayım. Neyse şunu bir bakayım. Oh. Oh. Oh my god. Bir de şunu taşıyayım. Abo! Çok acıdı. Bu ne? King bu ne? Tabii ben taşıyayım. Neyse neyse hadi eşyalarımızı alıp çıkalım yukarıya. Ya da çıkmayalım. Yani burada ben bir antrenman suyu içeceğim. Tamam. Beyefendi çıkar mısınız? Tabii. Şöyle koyalım. Şöyle mi koyuluyordu? Ay hayatım bunu ben nasıl olduğunu hiç bilmiyorum. Az önce tatile gelmedik ya bir kere. Hatta uzun zamandır. He. Tamam. Nasıldı ya hayatım? Şöyle mi döküyorduk? Ya hayatım. Arkadaşlar ben bunu döküp geliyorum. Çünkü çok zor olacak. Arkadaşlar şimdi biz içmiş gibi yapalım. Çünkü açamadım. Neyse. Hadi King'cim. Tamam. Ne? Ne yapacağız şimdi? Şimdi birazcık sıcak, birazcık ılık yapalım. Çünkü hava birazcık yapmak istiyorum. Evet buyurun. Neyse odanız. Biz buraya girmek istiyoruz. Tabii girebilirsiniz.
Arkadaşlar kamerayı şuraya koyuyorum. İnşallah çok sıcak yapmayız. Ben ılık yaparım. Hı. Hı. Tamam, ılık yaparsınız. Birazcık ılıkmış zaten. Ilık mı? Ha, çocuklar siz bir de siz buraya oturun. Tamam. Tamam. Tamam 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 tamam. Hı. Beyefendi. Evet. Kamerayı tutar mısınız lütfen? Tabii tutarım. Hı. Hı. Anne biz oynayabilir miyiz ya da vazgeçtim. Tabii çocuklar. Çocuklar oynayacakmış da. Tamam. Ki hadi yapalım mı şakayı? Yapalım. Tamam hadi. Çok sıcak yapalım. Bu ne? Bu ne çocuklar? Bu ne? Bu ne? Daha da sıcak yapalım. Hayır! Bu ne? Ne oldu? Ah! Kamerayı bırakıyorum ben artık. Ah! Çocuklar siz yaptınız değil mi? Tamam, bugünlük affettim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederiz. Bir şeydir. Gelin çocuklar. Cezamızı çektirecek misiniz? Hayır. Gerçek mi anne? Tabii ki de gerçek kızım. Çektireceğim mi? Hayır. Havlularımızı da alabilir miyiz biz? Pardon da. Alabilirsiniz. Paramızı ödemeden. Lütfen. Hırsızlık olur öyle. Lütfen alalım. İyi tamam. Ben karışmıyorum. Hadi gelin. Hadi gel King. Tamam geldim. Hadi asansöre binelim. Hı. Geldik. Hadi. Oo, burası bu sefer güzelmiş. Anne büyük kaynaklara da gidelim. Tamam gideriz. İlk önce hadi çocuklar, ilk önce şurada dursun şeylerimiz. Havlularımız, poşetimiz. Neyse. Hadi çocuklar kayalım. Anne eskiden bizi şöyle havuzdan hop diye götürdün ya açsana. Tabii çocuklar atarım. Hadi. Beyefendi çıkarır mısınız lütfen? Tabii. Hı. Bu ne ya? Çıkıyorsana. Tabii. Hadi 1, 2, 3.
<laughs> Ben siz keyfime. Ha. King oradan nasıl geçtin hayatım? <laughs> İşte nasıl? Anne bu kadın neden sinirli? Çocuklar bilmiyorum. Bakar mısınız lütfen? Tabii buyurun. Siz neden kızgınsınız? Sizin kanallarınızı beğenmiyorum da o yüzden. Neden beğenmiyorsunuz? Çünkü kanalınız çok kötü. Ve kanallarınızı bilmiyorum. Bir dakika. Sen kimsin? Ben seni tanıyorum ya. Evet küçük hanım. Gel bakayım. İzik. Sen bir dakika, bir dakika. Abi ver şapkamı. Sen bir dakika, bir dakika. Benim abime ezik mi dedin ha? Evet. Ha, bana ezik mi diyorsun ha? Evet. Olamaz, ezik mi diyorsun ha? Ben sana burada kızacağım. Ben sana burada kızacağım. Ben de sana burada kızacağım. Kanallarınızı beğenmiyorum küçük hanım. Ben gidiyorum. Allah Allah'ım. Bir de gerizekalı. Gel oraya. Hav hav. Bu eziklerden gidelim. Aman siz de kimsiniz ya? Yemek yemeye gidiyorum. Orayacığım sen şuraya otur tatlım. Git oraya. Ya da şuraya otur tatlım. İki tane yemek lütfen. Tabii. Hı. Hı. Hemen balık yer misiniz? Tabii ki de balık. Buyurun. Çok teşekkür ederim. Orayacığım alabilirsin. Daha önce benim yemeğim gelmiştir. Oh çok güzel. Alır mısınız lütfen? Tabii. Oraya. Nyam nyam nyam. Ellerinize sağlık. Afiyet olsunuz. Gel orayacığım. Birazcık biz de burada yüzelim. Orayacığım. Hadi ben sana yüzmeyi öğreteyim tatlışım. Hadi. Ay ne kadar çok küçüğümüş. Evet. <laughs> Kaçırdık ama olsun. Evet. Kurulanalım hadi. Tamam kurulanalım. Hı. Çocuklar çıkacak mısınız? Yok çıkmayacağım. Ben de çıkmayacağım. Tamam çocuklar o zaman siz birazcık daha kalın. Anne ya da su parkına gitmek istiyoruz. Orada gideceğiz. Tamam çocuklar hadi gidelim. Oraya o zaman.
Geldik. Hadi. Hadi gidelim. Tamam. Hı. Hadi ya hazırlan. Tamam. <laughs> Çocuklar siz burada yiyeceksiniz tabii ki. Ama neden anne? Bir deneyin. Balık mı? Bakayım. Balıkmış. Çocuklar siz burada yüzün. Ya <laughs> tamam. Anne lütfen ya da kayarım. Lütfen. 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 <sighs> İyi tamam ya. Benden çıkıyor musunuz? Tabii. Tabii. Hı? Hadi kızım oradan çık gel. Çıkayım ben. Kızım oradan çıkayım düşersin. Düşmem anne. Kızım oradan çık gel. <laughs> Çok komikti. Kızım, kızım, kızım neredesin? Anne ne oldu? Kızım ya beni çok korkuttun. Aa yüzüm çıktı. Arkadaşlar pardon. Kızım ödümü kopardın ya. <laughs> Dada. Bari yüz hadi. Bu arada bir şey buldum. Şunu at. Ben de gideceğim ya. Hayır. Kıyafetleri yere neden atıyorsun? Hayır. Beyefendi çocuğunuz düşmüş de. Almıyorum ikinizi de. Almasın ama. <laughs> Biz de buradan çıkarız. Ay orada çıkma yeri varmış. <laughs> Aha, benim çantasından şu kamerayı alalım tıkalım. Ha. Selam arkadaşlar. Selam arkadaşlar. Arkadaşlar oy bugün tatile geldik biz. Annemi babamızla geldik. Bu da benim kuzenim. Evet merhaba. Neyse arkadaşlar hadi geçelim hadi. Bugün biz anneme babama şaka yapacağız. Şaka günü bugün. Hadi gel King. King yani kuzenim. Bunun adını daha koymamışlar değil mi? Evet. Hayır. Ay. Gel kuzen. Geldim geldim. Kızım bırak onu. Yaşa annem geldi. Kızım bırak onu. Ay bırak onu. Kızım bırak onu. Bırakmayacağım anne. Öf, tamam. O zaman ben de kamerayı açıp. Hayır. Hayır ya. <laughs> Neyse. Ben de artık şu hareketi yapmayayım. Neyse. Bitti bitti bitti. Bıkkı bıkkı bıkkı. Kızım ne? Aa kızım. 30-25 dakika kaldım bunda. Gel kızım. Hadi buradan gidiyoruz artık. Ne? Hayatım ne çabuk. Tabii ki de. Hadi gidelim. Hı.
Şık şıka gitmiyoruz. Hayatım o kadar çok kötü bir şaka yaptım ki. Ödümü kapattım. Çocuklar siz burada yazabilirsiniz. Ben burada güneşleniyorum. Baba sen hangi burada güneşlen? Tabii. Bu yakın mıyız? Buradan gel buraya. Geldim geldim. Ben şuna bineyim. Ben de burada. Fotoğraf mı çekeceksin küçük hanım? Evet. Tamam hadi bakalım. Çekelim. Çektim. Al bakalım küçük hanım. İyi, tıkla tıkla tıkla. Anne ben şurada uzanacağım ya. Şurada. Şurada uzanayım. Hı. Şurada düşsün resmimde. Nereden çıkındın? Şu abiden tam. Ben de çıkınacağım. Tamam. Sen de burada dur bakalım. Hey, salıncakta, salıncakta sallama. Çektim. Al bakalım. Teşekkür ederim. Ben de şurada bir yerlere bakayım. <laughs> La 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 la. Çok güzelmiş. Evet ya. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.